Edin. Bir dakika. Bir dakika. Abiler müsaade var mı? Ben vekillerle birlikte geçebilir miyim? Çünkü derdi benim anlatıyor olmam lazım. Bakın benim derdi anlatıyor olmam lazım. Lütfen sorun. Ben geçeyim, buradaki herkese beklesin. Lütfen.
Hadi. Hadi yapmayın. Yapmayın. Ahmet. Hadi geriye doğru çekilin. Çekilin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Rica ettim, tek bir şey vardı. Ben de o görüşmeye katılmak istiyorum.
Arkadaşlar geriye doğru çekilin.
Çünkü burada insani bir suç işlendi.
Yapmayın.
Bizim nezdimizde insani bir suç işlendi. Ben oraya katılmak istiyorum başkanım. Bunu ilettik. Tamam, ben sizden haber bekliyorum. Buradaki herkes de bekliyor. Tamam, arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, içerideki konuşma sizin için.
Geriye doğru çekilin şimdi.
Ahmet Başkan beklesin burada. Biraz daha geriye açalım.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Arkadaşlar indirelim aşağı. Arkadaşlar indirelim. İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın. Yaşasın işçilerin birliği!
Yaşasın işçilerin birliği! Yaşasın işçilerin birliği!
Yaşasın!
Bunları bayramlarda insan muamelesi görmek istiyoruz. Bize Allah'ın selamını vermeyen şeflerimiz var. Bize yani yani yağmurda, o kadar yağmurda, o kadar selde çalıştık biz burada. yirmi yıllık emekçi abilerimiz var. Baretini takıp da yağmurdan dolayı dışarı çıkmayan, Hamdi Bey bunları çok iyi biliyor, tespit etmiştir. Ona gitmeyen çok şey var, biz söyledik. Baretini takıp da dışarı çıkmayan idari bina, biz dışarıda çalışırken yirmi bin liraya, yirmi beş bin liraya nasıl kursaklarından geçiyor? Bize sahurda, Hamdi Bey'le alakalı, alakası yoktur bilmiyorum ama sahurda bize yemek verilmedi ya. Dışarıdaki, dışarıdaki belgeli bunlar. Ben Ümit Özdağ Bey'i de çağırdım buraya. Çok sağ olsun geldi. Refik Başkanım çok destek oldu. Gemlik İlçe Teşkilatı çok destek oldular. Sağ olsunlar. Bize sahur yemeği vermediler. Yüzleri burada. Ben atılayım. İsterseniz atın, cezaevine atın. Sıkıntı yok. Yok, yok vekilim, sıkıntı yok. Ben derdim de değilim. iki senelik personelim. Ben burada belki yirmi beş senelik olmak istiyorum. Ama hiç kimse bizi kale almadı vekilim.